Getirin bir şey getirin.
Ayça! Bugün Orkun'un acısını deniyoruz. Eniştemle birlikte.
Onu ben alayım canım.
Hayır, ben sana sıkayım.
Asla.
Allah aşkına.
Asla.
Hadi sık.
<laughs>
Ayça tükürmem lazım. Ayça!
Bir avuç isot ağzıma atmış gibiyim. Görelim.
Ayça tüküremeyiz. Saçma. Ayça şeffaf şey getiriyorsun. Şeffaf bardak verir misin? Hayır gidemezsin birazcık.
Ah. Abo.
Ayça! Ayça su nerede?
Yanıyorum, bırak beni ya.
Siz ciddi misiniz?
Ah. Geçme anne, yoğurt. Aa, yoğurt güzel geldi. Bırakmıyor manyak kardeşim beni. Ağzım.
Ayça yoğurt getirir misin?
Dur bir dur, düzgün oturayım dur.